Ahmet bin Hilal, o çok uzun. Ali bin Ahmet Ubeydullah bin Musa'dan, Alevi Ahmet bin Hüseyin'den, Ahmet bin Hilal'den, Abdurrahman bin Ebu Necran'dan, Huzeyl bin Eyüp'ten, Sudayr Sayrafi'nin nakli, rivayet. Ebu Abdullah İmam-ı Sadık Aleyhisselam şöyle söylediğini duydum. Bu meselenin efendisi Muhammed Mehdi'nin Hazreti Yusuf peygambere benzerliği vardır. Hazreti Yusuf'la bir benzerliği vardır. Bu hadislere çok geçen bir ifade. Kur'an'da da Yusuf suresinde çok detaylı olarak Mehdiyet kapalı bir üslupla anlatılır. Yusuf'un kardeşleri zeki ve akıllı insanlardı. Onlar Yusuf'a gelip onunla konuştular ve onunla anlaşmaya vardılar ve onu ve onların kardeşi olmasına rağmen kendini tanıtana kadar onu tanıyamadılar. Yani şu anda da diyor ümmet Muhammed Müslüman olduğu halde, bilgili olduğu halde Mehdi'yi, Hazreti Yusuf'u tanıyamayan kardeşleri gibi tanıyamayacaklar. Kur'an ayetinin işareti de budur diyor. Yani akıllı oldukları halde, dikkatleri açık oldukları halde Allah'tan bir harika olarak, bir mucize olarak Mehdi alenen aralarında olduğu halde Allah diyor basiret ve feraset gözlerini örtecek birçok insanın ve göremeyecekler. Mehdi'yi fark edemeyecekler. Hazreti Yusuf kıssasında kastedilen budur diyor, anlatılan budur. Ancak ben Yusuf'um dediği zaman onu tanıdılar. Kur'an'da öyle diyor değil mi? Ben Yusuf'um deyince tanıyor. Yoksa tanıyamıyorlar. Çok yakındılar. Bu esasa dayalı olarak neden bu kargaşa içindeki ümmet, üstün güç sahibi Yüce Allah'ın kendi delili, Hücceti Mehdi'yi onlardan gizlediğini inkar eder? Yani Allah gizliyor diyor Mehdi'yi ama insanlar yok öyle bir şey yani. Biz olsa hemen görürüz derler diyor. Halbuki Allah gizleyecek diyor. Hazreti Yusuf'u gizlediği gibi gizleyecek ve görmeleri de mümkün olmayacak diyor. Hazreti Yusuf Mısır'da yöneticiydi. Hazreti Yusuf'la babası Yakup Aleyhisselam arasındaki mesafe 18 gün süren bir yolculuktan ibaretti. Yaklaşık 18 gün. Eğer Yüce Allah dileseydi onun yerini babasına bildirirdi. Çünkü peygamber, ikisi de peygamber. Allah isteseydi bildirirdi.
Peki nasıl oluyor da bu ümmet Allah'ın Hazreti Yusuf için yarattığını kendi delili Hüccetü Mehdi için de yapabileceğini inkar edebilir? Hakları gasp edilmiş, baskı altına alınmış Efendiniz Muhammed Mehdi gelir. Bak, hakları gasp edilmiş, baskı altına alınmış. Mehdi'nin özelliği neymiş? Hakların gasp edilmesi ve baskı altına alınması. Zaten o yüzden Mehdi oluyor.
Evet.
Yani Mehdi olma sebeplerinden biri budur. Çok eziyet çekecek. Çok baskı altına alınacak. Hakları gasp edilmiş, baskı altına alınmış Efendimiz Mehdi gelir ve onların aralarına katılır. Onların çarşılarında gezer ve halıların üzerinde yürür. Şimdi bu çok manidar.
Evet.
Peygamber Efendimiz zamanında halı çok nadir.
Tabii.
Halının üstüne nerede yürüyeceksin? Çok nadir. Çok küçük parçalar halinde halılar var. Yürünecek kadar da bir halı yok.
Tabii.
Yani çok ufak parçalar halinde.
Tabii.
Peygamberimizin evinde bile yok. Çok küçük. Ama şu an halılar çarşılarda, binalarda, mesela şu an burada da bütün boydan boya her yer halı kaplı. Evlerde, koridorlarda hep halı var. Ne diyor? Mehdi halıların üzerinde yürür. Yani demek ki ahir zamanda geniş çaplı binalarda, yürüme yollarında halı kullanılacak. Şu an sanayisi var bunun, değil mi? Fakat onu tanıyamazlar. Mehdi'yi tanıyamazlar. Allah'tan bir mucize olarak, harika olarak. Ayette diyor ki çocuklarını tanır gibi onu tanırlar. Yani o kadar belirgin olmasına rağmen. Buna rağmen fakat onu tanıyamazlar. Bediüzzaman da diyor. İnsanlar onu tanıyamaz diyor geldiği vakit Mehdi'yi. İmanın nuruyla belki tanınabilir diyor. İsa Mesih için de diyor ki Bediüzzaman, mukarreb ve havası, seçkinler ve yakınları onu imanın nuruyla tanıyabilirler. Belki. Yüce Allah'ın kendisini tanıması için Yusuf'a izin verdiği gibi, bak Yüce Allah'ın kendisini tanıtması için, Yüce Allah'ın kendisini tanıtması için Yusuf'a izin verdiği gibi, Yusuf'a Cenab-ı Allah ilham ediyor. Ben Yusuf'um de diyor. Tanıyorlar.
İzin verdiği gibi. Onun da Mehdi'nin de Mehdi'nin de bak onun da Mehdi'nin de kendisini tanıtmasına izin verinceye kadar böyle devam edecektir. Yani Mehdi demek ki çıkıp Mehdiyet'in alametlerini uzun uzun anlatacak. Dolaylı yoldan Mehdiyet'i tanıttığı için Mehdi'yi de insanlar tanımış olacak. Yoksa tanıyamazlar.
Tabii.
Bak ne diyor? İmam Sadık 1000 sene evvel bildiriyor. 1000 küsür sene önce. Mehdi'nin de kendisini tanıtmasına izin verinceye kadar böyle devam edecektir. Demek ki Mehdiyet'i en iyi anlatacak yine Mehdi olacak.
Evet.
Deccaliyeti en iyi anlatacak yine Mehdi olacak. Ahir zamanı en iyi anlatacak yine Mehdi olacak. İman hakikatlerini, Kur'an mucizelerini en iyi anlatacak yine Mehdi olacak. Bu kitap Beklenen Mehdi Allame Muhammed Bakır El-Meclisi Biharul Envar İngilizce tercümesi cilt 13. Eski baskı cilt 51, 52, 53 yeni baskı Gaybet kitabı İmam Mehdi 12. İmam bölüm 2 tercüme eden Seyyid Athar. Buradan bulabilir kardeşlerimiz.